Craftsman beşe nasıl mod indirebileceğinizi göstereceğim. Craftsman beş görüyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Arama bölümüne girip aramaya Minecraft mod yazıyorsunuz. Sonra biraz aşağı gittiniz mi Block Master for Minecraft P E veya Addon for Minecraft olabilir. Ya da Mod Maps for. Şu üç uygulamadan istediğinizi yükleyebilirsiniz. Hangisini beğenirseniz. Ben de şu ikisi yüklü, size ikisini göstereceğim. Geleceksiniz arkadaşlar. Mods Map Skin uygulamasına giriyoruz. Tabi önce bir reklam gelecek. Burayı kısacağım ben izninizle. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz binlerce mod var. Ben burada bazı modları indirmiştim ama sizin için bir adet mod indirip nasıl aktif edebileceğinizi Craftsman'da onu göstereceğim. Hangi modu indirsek? Burası genelde şey modu. Hmm, mesela böyle çoklu golem modu vardı. Heh, çoklu golem modunu indirelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gelip aşağı gidip Download'a basıyoruz. Reklam için özür dilerim arkadaşlar ama indirmek için gerekiyor. Sonra install'a basıyorsunuz. Bu aşağıda Craftsman beşin görselini göreceksiniz. Ona tıklayacaksınız ve oyununuz açılacak. Bekleyelim şöyle, birazdan açılır. Arkadaşlar modu eski dünyanıza aktaramazsınız. Bunun için yeni bir dünya oluşturup modu aktif etmeniz gerekiyor. Mesela sevdiğiniz eski bir dünyaya o modu yüklemek istiyorsanız olmaz. Yeni dünya oluşturup istediğiniz modları etkinleştireceksiniz. Şimdi oyunumuz açılsın. Şu an mod yüklediği için biraz yavaş açılıyor. Birçok mod yükleyebilirsiniz. Minecraft modları yazıyor ama siz Craftsman beşe de yükleyebilirsiniz ben öğrettikten sonra. Bakın şimdi oyunumuz açılsın. Yükleniyor. Evet arkadaşlar. Bakın içerik aktarma başlatıldı diyor. Golems başarıyla içeri aktarıldı diyor. Golems başarıyla içeri aktarıldı. Sonra arkadaşlar oyna yapacaksınız ve yeni dünya oluşturacaksınız.
Burası çok önemli bakın. Yaratıcı modda değilseniz ilk başta e, şeyleri, modları oyuna ekleyemezsiniz. Yaratıcı moda geçtim. Sonra şuradan aşağı gelip kaynak paketleri bölümüne geldim. Buraya bastım. Alındı, kullanılabilir yazıyor. Buradan alındıya basıyorum ve bakın benim daha önce indirdiğim modlar. Buradan istediklerinizi etkinleştireceksiniz. Mesela ben Golems, Golems modunu etkinleştireceğim. Şu güzel bir e, doku paketi vardı, onu silah modunu ve savaş araçları modunu aktif ettim. Hepsi burada aktif olduğu yazdıktan sonra dünyayı oluşturmazsanız o zaman hepsi aktif olmaz. Bak hepsi aktif oldu. Varvarası etkinleştirildi. Sonra genele gelip dünyayı oluşturuyorsunuz. Şu an modları yükledi dünyaya. O yüzden iki üç defa basın. Oluşturacak. Evet, oluşturdu. Bak arkadaşlar, doku paketi modu indirdiğim için birazdan e, arka plan değişecek ve benim indirdiğim doku paketinin arka planı gelecek. Bakın şimdi bir, iki ve üç. Şimdi geldi. Bakın şöyle bir doku paketi indirdim. Minecraft'ın animasyonlarında genelde bulunur. Böyle bir doku paketi ve silah modu indirdim. Açsın. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi evet arkadaşlar, oyuna başladık. Skininizin yeşillenmesinden korkmayın çünkü oyuna üç mod yükledim ya ben. O yüzden ara sıra yeşillenebiliyor modlar. Şimdi size göstereyim modlarımızı. Ee, bir dakika. Bakın savaş bölümünde silah modlarımız var. Hatta size birkaç adedini ateşleyeyim ben. Evet arkadaşlar, bakın silah modum yüklenmiş. Şimdi size yüklediğim o araç modunu göstereceğim. Genelde araç modu yumurtalar bölümünde olur. Yumurtalar bölümünde aşağı gittik. Ve bakın yüklediğim araç modları. Mesela şu kamyon ideal. Bir de size göstermek için bir adet helikopter. Su altını göstermek için bir adet denizaltı ve ee, böyle silah şey kara silahı göstereceğim. Öncelikle kamyonumuzu deneyelim.
Vay vay vay. Bakın mod çalışıyor yüzde yüz. Şimdi biniyoruz. Bakın aracımızın içi. Şöyle birazcık şu tarafa doğru sürelim. Görüyorsunuz çalışıyor. Hatta ses efektlerini bile yüklemişler. Kamyon. Onun dışında helikopteri size göstereyim. Şöyle bunun bir büyük helikopter hali daha var. O da şimdilik şu küçüğüyle size göstereyim helikopteri. Kolunuzu yukarı doğru yapacaksınız ki helikopter yukarı doğru uçsun. Bakın şu an Minecraft dünyama göklerden bakıyorum. Çıkalım biraz yukarıya, iniş yapıyorum. Şimdi de şu taramalı silah deneyelim. Vay vay vay. Adamlar doku paketini bile yapmış. Aa, galiba bunu kullanamıyoruz. Pek bir işe yaramıyor. Şimdi de deniz altına deneyelim. Denize girelim. Deniz altına koydum. Aha, deniz altının başından sürüyoruz. Alçalabiliyor muyuz? Ha? Deniz altına bir daha binmem lazım. Ha, şöyle iniyoruz. Dön dön dön. Ha, böyle gözükmüyor ki. Deniz altına biraz yamuk yüklemişler oyuna. Ben de bu deniz altının telafisi. Oha lan ne kadar büyük. Ben bu deniz altının telafisi olarak size F on altı göstereceğim ama önce reklam. Arkadaşlar denizaltı çalışmadı gördüğünüz gibi. Herhalde şu pervanesi buraya saplandığı için hala gitmeye çalışıyor. Onun yerine ben size F on altı göstereceğim. Yumurtalar bölümüne geliyoruz. Buradan F on altıyı seçiyoruz. Bakın burada. Şu helikopteri de denemek istiyorum. F on altıyı koydum. Vay. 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 Lan F on altı değil. Rus bayrağı var. Dün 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 dün. Neyse biz binelim. Haydi. Yaha. Bizim bayraktar buna bin basar la. İn in. Uçak daha çarptı. Enkaz oldu galiba. Biz bu büyük helikopteri deneyelim. Vay vay vay. Askeri helikopter.
Ha, bindim. Haydi bismillah. Hadi kalk göklere, kalk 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 kalk. Vay vay, hemen yükseliyor bir de. İniş yapalım. E güzel iniş yaptım la. Evet arkadaşlar, size bugün nasıl mod indirebileceğinizi gösterdim. Artık kendiniz yaparsınız. İkinci uygulamayı da part ikide göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.